Merhabalar, ben Bursa Aynalı Bohça Çeyiz Tasarım Evi'nin kurucusu Nalan Ayhan Keçik. Benim Singer Paf serüvenim çocukluğuma dayanıyor. Dikiş ve nakışla haşır neşir bir ailenin içinde büyüdüm. O yüzden birçok makineyi görmeye, tanıma, tanışma imkanım oldu. Birçok insan makinesiyle sorun yaşarken teyzem gayet güzel iş çıkartırdı. Neredeyse seri üretim yapabilecek derecede iş çıkartırdı. Çünkü makinesi paftı. Ben de kendi işimi yapma kararı aldığımda başlangıç olarak pafı tercih ettim. Paf bana güven veriyordu. Hobi grubu bir pafla başladım. Bununla peçetelik, e, mutfak önlüğü, masa örtüsü gibi şeyler dikerek kazandığım parayla overlock makinamı satın aldım. Baktım daha güzel işler yapabiliyorum. Bir cesaretle üst model bir e, nakış makinesi satın aldım. Bu makinam, emektarım zaten kendi taksitlerini kendisi gayet güzel ödedi. Baktık biz gayet güzel iş yapabiliyoruz, bu işten para kazanabiliyoruz. Bir atölye olsak nasıl olur düşüncesi meydana geldi bizde. Küçük bir atölye kiraladık. Birkaç makinamızla başladık. Baktık işlerimiz iyi gidiyor. Bu makineler bize az geliyor. Bir nakış makinesi daha kattık atölyemize. Yine güzel işler yapmaya başladık. Neler yapıyorduk? Bebek tulumları işliyorduk, sabahlıklar işliyorduk, antika değerlendirmeleri yapıyorduk. Birçok hayal edilen şeyi burada ortaya çıkartabiliyorduk. Bir babanın oyuncak topundan bebeğine beşik yapmaktan tutun da bir annenin duvağından kız çocuğuna cibinlik yapmaya varana kadar, anneannenin sandığında yırtılmış kaneviçeden tutun, annenin çeyizini kızına tekrardan uyarlamaya varana kadar. Aynı şekilde e, eski teknoloji işler, beyaz işleri bugüne kazandıraraktan, bunları yenileriyle birleştirerekten çok güzel işler üretmeye başladık. İnternet platformunda, sosyal medyada isim yapmaya başladık. Türkiye'nin dört bir yanından müşterilerimiz olmaya başladı bizim. Baktık ki artık biz bunu böyle hobi grubundan üretime geçmemiz gerekiyor. Biz daha ciddi makinalarla, daha çok personelle çalışmamız gerekiyor. O zaman bünyemize sanayi makinalarını kattık. Sanayi makinaları bizim hızla ilerleyen çarkımızı çok güzel döndürmemize yardımcı oldu. Böylelikle tabii işler yaparken hobisini iş edinen biz bayanlar yine de bir hobi ihtiyacı hissederiz ya, illa kafamızı rahatlatmak için. E anlayıp bildiğimiz işte dikiş nakış işleri. Ben makinalarımın içerisine küçük bir keçeleme makinesi de kattım yine paf. Ondan da işler yapmaya başladım. Baktım bundan da ben bir şeyler yapabiliyorum. Bunu da pazarlayabiliyorum. E-ticaret Ticaret platformlarına girmeye başladık teker teker. bir, iki, üç derken işletmemizi büyüttük, yeni istihdamlar sağladık. Gece gündüz çalışan bir aile haline geldik. Biz bunu Singer Paf'la başardık. Singer Paf ailesinin üyesi olmaktan mutluluk duyuyorum. Satıştan teknik servise varana kadar, eğitime varana kadar her konuda her zaman bizim yanımızda olan Singer Paf ailesine çok teşekkür ediyorum. Nice uzun yıllar onlarla birlikte daha büyük atölyelerde çalışmak dileğiyle teşekkür ediyorum.